Ons altın dört bin doların altına indi. Uluslararası kurumlar dört bin üç yüz doların altındaki seviyelerin alım fırsatı olabileceğine ilişkin kanaatlerini dile getiriyor. Ons altın için hikaye bitti mi? Yükselişler olabilir mi? Daha önce yaptığımız yayınlarda hareketli ortalamadan uzaklaştığını ifade etmiştiniz. Şimdi görüntü neye işaret ediyor? Altın gerilemeye devam eder mi? Yoksa biraz dinlendikten sonra yolu uzun mu?
Evet, bu haftaki grafiğimiz biraz daha farklı. Yaklaşık e, yirmi yıllık, yirmi yirmi iki yıllık bir grafik getirdim.
yirmi iki yıllık biz de canlı grafiği verebiliyorsak verelim. Güzel olur.
Evet, bu e, ons altının e, haftalık bazda sıkıştırılmış yaklaşık yirmi iki iki bin üç yılından başlayan bir grafiği. Yani bize e, bir resim anlatıyor aslında burası. Sadece doğru e, baktığınız zaman e, dikkat ederseniz şu anda e, iki bin e, şu anda e, oradaki yazılardan dolayı görünmüyor ama iki bin üç iki bin dört yıllarından itibaren ons altın iki yüz günlük, yani kırmızıyla çizdiğimiz iki yüz günlük e, ortalamanın e, hep üzerinde. Bakın.
yirmi iki yıl önce üç yüz yetmiş dört T L'ymiş, dolarmış ons altın. üç yüz yetmiş dört dolar.
Evet, doğru. Doğru. E, aynen.
iki bin dört Mayıs on üçte üç yüz yetmiş dört dolar.
E, şimdi dikkat ederseniz kırmızıyla çizilen e, bir hareketli ortalamamız var bizim. E, bakın e, en kötü kriz döneminde e, dünyadaki en büyük, en ağır krizlerde iki bin sekiz e, krizinde bakın yirmi iki günlük hareketli ortalamaya, o meşhur iki bin sekiz e, krizi dediğimiz finansal krizde e, evet e, yirmi iki günlük hareketli ortalamaya kadar geri gelmiş.
Mortgage krizi.
E, normal şartlarda sağlık, evet, kırmızıyla.
Kırmızı olan değil mi? yirmi iki günlük hareketli ortalama teknik grafikte kırmızı olan grafik.
Şimdi bu bize e, önümüzdeki yıllar ve e, yakın zamanda aslında bir e, ışık tutacak bu grafik bize. Şöyle e, en azından bu işle ilgilenenler açısından e, bir e, referans olacak aslında. Şimdi kriz döneminde onu çözdük. yirmi iki günlük hareketli ortalama ons altını e, gelebileceği en kötü sevi- seviyeler. Yani şu anki yirmi iki günlük, altmış günlük pardon iki yüz günlük ortalama yaklaşık iki bin beş yüz dolarlarda. Yani bu e, Altında öyle bir kriz olduğu zaman yani dokunacağı seviye muhtemelen iki bin yedi yüz elli dolarlar olacak. Bu pardon iki yüz günlük kırmızı, kırmızıyla çizdiğimiz aynı iki bin sekizde olduğu gibi, gördüğümüz gibi.
altmış günlük hareket ortalama. iki yüz günlük.
Onun haricinde evet kırmızı devam ediyor orada hareketli ortalama.
iki bin sekizdeki de iki yüz günlük hareketli ortalama. Onu düzeltelim.
Ee, normal sağlıklı işleyen bir dünya ortamında e, altmış günlük, yani o yeşille çizdiğimiz hareketli ortalamanın bakın ne kadar güzel çalıştığını görüyorsunuz. Hareketli ortalama altmış günlük ortalamadan e, yaklaşarak e, oraya çok yakın bir mesafede ons altının e, uzaklaşıp tekrar e, geri geldiğini e, görüyorsunuz. Geçmişten beri, yani son yirmi yılda bu hep böyle olmuş. Ne zaman altmış günlük ortalamadan çok fazla fiyatlar <clears throat> saparsa, yani bu şu demek, e, <coughs> e, haftalık grafikte altmış günlük e, ortalama yaklaşık olarak e, üç bin iki yüz elli dolar seviyesine denk geliyor.
Yeşil, yeşili diyoruz.
Evet. Şimdi karıştırmayalım.
Evet.
Mesela önceki hafta, geçtiğimiz hafta altmış günlük ortalamamız iki bin, üç bin yedi yüz elli dolardaydı.
Gösterelim.
Ama günlük grafikteydi o.
Evet. Şu altmış günlük hareketli ortalamamız yaklaşık üç bin iki yüz elli.
Evet, üç bin iki yüz, iki yüz elli dolar seviyesi.
Şurası altmış günlük hareketli ortalamamız.
Evet. E, iki yüz günlük.
Altındaki iki yüz günlük hareketli ortalamamız.
Şimdi
Ve en, şu an ons altın bu seviyede.
şimdi orada e, siz de işaretli gösterebilirsiniz. Yeşil ile yeşil hareketli ortalamayla ons altının en yüksek geldiği, çıktığı seviyeyi böyle bir makas içine elle e, aldığınız zaman bu açılmayı bakın geçmişte ne zaman yaptıysa uzun bir süre, aylar süren, e,
İsmail Bey hiç rahatsız olmayın. Ben gösteriyorum buradan.
evet çok güzel, e, uzun bir süre e, <laughs> e, ons altın aslında yatay fakat bir bantta, evet çok güzel.
Öncekileri de şu.
Bir biraz daha geri gidin diğer oka.
Şu var.
O ilk baştaki ok.
Şu var.
Evet.
Biraz aralık büyük. İlki bu.
Aynen şu an olduğu gibi. Momentuma bakın.
Sonrası bu.
Momentum göstergesine bakın. Aşağıda kırmızıyla çizdiğimiz.
Evet. Şu. Şurayı kastediyoruz.
Evet. Her açılmada aşırı alımı gösteriyor bize bu.
Evet.
Yani
Yani bunun yükselmesi mi?
evet, aşırı alınmış.
Zaten ilk tarafta da var aynısı.
Şu ana bakın. Şimdi de mesela biz dört bin doların üzerinde herkes panik alımlarına geçti.
İki.
dört bin üç yüz elli dolara kadar. Panikle, yani herkes yani her şeyi altına yatırayım şeklinde düşündü. Bunu merkez bankaları da alım yaparak aslında manipüle etti.
Ons altının yükselişini.
Doğru.
Bunun e, sebepleri biraz daha makro. Yani bizim güncel gerek gündemimizin çok dışında. E, çünkü bir rezerv olma özelliği var. Rezerv para gibi. E, dolar bazında çünkü. E, birçok merkez bankasının bilançosunu düzeltiyor aslında. E, altındaki yukarı yönlü hareket. Ama şu anda aşırı alındığı için biz bunun e, konsolidasyon sürecini biraz daha yaşayacağız. Hı. Nedir? Burada şu anda dört bin dolarlar civarında. dört bin üç yüz elli dolardan dört bin dolara kadar geldi. E, şu an e, üç bin yedi yüz elli üç bin sekiz yüz dolara kadar aslında ons altının e, geri çekilme potansiyeli ha, ha, halen mevcut. Şu an çünkü e, dünyada e, olumsuzluklarla alakalı gelişmeler nispeten biraz daha geri planda kaldı. Çin, Amerika arasındaki e, son gelişmeler mesela bizim e, ons altının en çok yükselmesindeki sebepler arasındaydı. Jeopolitik riskler arasında. Şimdi biz e, mesela üç bin sekiz yüz dolara doğru bir yaklaşma olduğu zaman bunu şöyle düşünebiliriz. Bir alım fırsatı ama bu e, beş bin dolara doğru ya da e, daha yukarıya doğru gitmesi için değil. Bizim önce buradaki konsolidasyon sürecini tamamlamamız lazım. Nedir? üç bin sekiz yüz dolara yaklaştığı zaman gidebileceğiniz maksimum seviye dört bin iki yüz dolardır. üç bin sekiz yüz dört bin iki yüz dolar arasında biz uzun bir süre o zikzak hareketlerini göreceğiz. O hareketlerden sonra diyelim bir küresel çapta çok kötü bir haber geldi. Bir şeyler oldu. Hiç beklemediğimiz, istemediğimiz e, gelişmeler oldu. E, ya da e, finansal koşullar bunu destekleyecek bir zemine geldi. Nedir? Amerika çok fazla faiz indirmeye başladı. E, bununla ilgili açıklamalar çok fazla var. E, on yıllık tahvil faizleri aşağıya doğru gelmeye başladı. dördün altına inmeye başladı.
Evet.
Bunlar koşullar oluştuğu zaman işte o dört bin iki yüz dolarlar kırılır. O zaman onu beklemek lazım. Onun haricinde aylarca biz şu anda dört bin iki yüz ile üç bin sekiz yüz dolar arasında e, ons altının böyle dalgalanmasını seyredeceğiz.
Evet.
Hı hı.